Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli dinleyenlerim, izleyicilerim, ben sözlerime Allah'a hamd ederek, sevgili Peygamberimize salatü selam getirerek ve de hepinizi sevgi ve saygıyla selamlayarak başlamak istiyorum. Bugünkü hadis sohbetimizde komşu ve komşulukla ilgili hadisler üzerinde duracağız. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bilindiği üzere bir toplumun içindeydi. Aile fertleri vardı, komşuları vardı, onlarla ilişkileri vardı. Bu konuda bize birçok e, önerilerde bulunmuştur ve bizzat bunları yaşamıştır. Yani hem komşu ve komşuluk ilişkileriyle ilgili etrafındaki sahabileri aydınlatmıştır. Onlara belli prensipleri vaaz etmeye çalışmıştır. Bununla beraber kendisi de bizzat bunları yaşamış bir kimsedir. Bugünkü e, e, konumuzda niçin bu hadisleri üzerinde duracağız? Çünkü zamanımızda bir problem var, komşuluk problemleri var. Yani yavaş yavaş komşular birbirini tanımaz oldu, kendilerini yalnızlığa itmiş oldular. Neredeyse mesela bir bakıyoruz ki e, aynı apartmanda oturan bir kardeşimiz aynı apartmandan komşularından üçünün ismini sayamıyor. Diğer bir konu mesela bayramlarda iyice yalnızlaştı, yalnızlaşıldı. Neredeyse kendi akrabasına bile ziyaretler e, kalktı. Yani bayram tatil geçirme diye, bayram tatili diye daha başka yerlerde e, bir şeyler çıktı. E, dolayısıyla bu insanımız bireyselleşmeye başladı, yalnızlaşmaya başladı ve ne yazıktır ki çağdaşlık adı altında da bir e, yalnızlık e, kültürü yaygın e, hale gelmeye başladı. Bu bakımdan çocuklarımız da aşağı yukarı bu şekilde yetişmeye başladılar. Öyleyse biz bir dinin mensuplarıyız. Efendim bu din e, Kur'an-ı Kerim ayetleriyle, Peygamberimizin e, sözleriyle e, bizim önümüzde. Bunun yanında bir de e, bir Müslüman kültürü ile ve gelenekleriyle e, biz bunun içinde yaşıyoruz. Öyleyse şimdi Peygamberimizin bu sözlerine bu konuşma hacmi içerisinde bir göz atmış olalım. İbn Ömer ve Hazreti Ayşe'den e, gelen bir hadise göre Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Kale Resulullah, مَا زَالَ Cibrilü yusini bil cari hatta zanentu ennehu seyuverrithuhu.
Cebrail bana komşuyla ilgili olarak o kadar nasihatte bulundu ki neredeyse komşuyu komşuya mirasçı kılacak zannettim ifadesini kullanıyor. Bu e, hadis bütün Buhari başta olmak üzere birçok hadis kaynaklarımızda bir belge olarak bulunmaktadır. Hakikaten de e, komşu ve komşuluk e, ilişkilerinde e, dikkat edeceğimiz bir şey, her gün komşularımızla yüz yüze geliyoruz. Yüz yüze geliyoruz. Yakın komşularımız var Kur'an-ı Kerim'e göre, uzak komşularımız var. Kur'an-ı Kerim'de bunu e, bilindiği üzere Nisa suresi otuz altıncı ayet-i kerimede ifade ediyor. Peki yakın komşularımız ve uzak komşularımız Hazreti Ayşe'ye soruluyor. Nedir diyorlar bu? Hazreti Ayşe diyor ki evimizin her tarafından kırk kar komşu e, hep bizim komşumuz içindedir diyor. Ben de peygambere bunu sordum. Bu şekilde cevap verdi bana diyor. Değerli dinleyenlerim, tabii komşuyu seçmek bizim elimizde değil. Komşumuz huyu güzel olabilir, güzel olmayabilir, Müslüman olabilir, gayrimüslim olabilir, inanmış olabilir, inanmamış olabilir. Ama her biri komşumuzdur ve bu komşu hukukuna bilhassa dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela e, bir e, hadiste yine bir belge olarak rivayet edildiğine göre komşular üçe ayrılıyor. Komşulardan mesela birincisinin üzerimizde bir hakkı oluyor. Yani bu komşumuz Müslüman değil veya inanmamış olabilir. Ama komşumuz olduğu için komşuluk hakkı vardır. İkincisi hem komşumuzdur hem de Müslümandır. O takdirde bunun da bizim üzerimizde iki hakkı vardır. Bir, din kardeşliği hakkı. İki, komşuluk hakkı. Öyle de komşularımız vardır ki hem e, komşumuzdur, hem Müslümandır, hem de akrabadır. O zaman bunun da üç hakkı bulunmaktadır. Abdullah İbni Amr e, bir gün bir koyun kesiyor ve hizmetçisine telaşla diyor ki Yahudi komşumuza da verdin değil mi diyor. Bunun üzerine o da evet diyor. Çünkü diyor ben diyor Resulullah'tan bu hadisi işitmiştim diyor ve önce sizlere okuduğum hadis-i şerifi e, söylüyor. Ebu Zerre Resulullah şöyle buyuruyor. Ya Ebu Zerrin İzâ tebahte merakaten fe eksir mâehe ve teâhed ciraneke. Başka bir rivayet de var tabi. O rivayete göre de İzâ tebahte merakaten fe eksir mâehe thummen ehle beytin min ciranike fe esibhum minha bi ma'rufin.
Komşularını diyor, yani çorba yaptığın zaman suyunu fazla koy diyor. Sonra da diyor şöyle komşularına bir bak, bir göz gezdir. Gerekli gördüklerine güzelce o çorbayı ikram et ifadesini kullanıyor. Yani e, burada dikkat edilirse değerli dinleyenlerim, değerli kardeşlerim, e, çorba aslında en sade bir şeydir. Yani bu ne anlama geliyor? Çorba bile yapsan, ondan bile komşularına ikram et. Yani çok şey bir şey değildir. Belki çok kaliteli, istenilen bir yemek olmayabilir ama çorba bizim sofralarımızın vazgeçilmezidir. Burada tabii mecazi bir manada kullanılmış oluyor. Çorbayı misal gösteriyor. Diğerlerini de biz buradan çıkarabileceğiz. Onun için bizde ne olmuş daha sonra? E, komşuda pişer, bize de düşer gibi ifadeler kullanılmıştır. İmkan ne ise o şekilde olmalıdır. Mesela e, hani derler ya, her malın şükrü e, kendi cinsindendir denir. Öyleyse e, en güzel şükür zengin için yoksul komşusuna yiyemeyeceği yemekleri ikram etmesidir. Komşusunun yiyemeyeceği yemekleri ikram etmesidir. Bundan daha güzel, insanı daha bundan daha mutlu edecek herhangi bir şey yoktur. Onun için mesela bir zenginin, varlıklı bir kardeşimizin yoksul komşuları olsun da onlar yoksulluk içinde yaşasın, bunu anlamak Kur'an-ı Kerim ayetlerine göre, hadis-i şeriflere göre, Peygamberimizin örnek uygulamalarına göre ve bizim tarihte getirdiğimiz geleneklerimize ve kültürümüze göre mümkün değildir. Onun için buyurulmuştur ki, komşusu açken tok yatan kimse gerçek ve kamil mümin olamaz. Leysel mü'minu billezî yeşbe'u ve câruhu câi'un ila cenbihi. Onun için tekrar edelim ki varlıklı kardeşlerimiz daima ikrama ve hediyeleşmeye komşularına önem vermelidirler. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Amr İbni Sa'd İbni Muaz'ın rivayetine göre e, nenesinden rivayet ediyor bunu. E, Resulullah şöyle buyurmuş. Ya nisâ'el mü'minâti la tahkıranne ihdâkünne licaretiha velev kürâ'a şâtin muhrakan buyurmuşlar. Ne demektir bu? Ey mümin hanımları, yanmış bir koyun paçası da olsa veya koyun paçası da olsa sizden biriniz onu komşusuna ikram etmeyi küçük görmesin buyurmuştur. Yani demek ki bu hediye edilen veya ikram edilen şeyi bazen insan küçük gibi görebilir. Ama çok küçük bile olsa bir şey, hiç unutmayalım ki e, canım bundan da hediye mi olur denmemelidir. Ne ikram eden ne de hediye kendisine verilen bir kimse böyle bir şey düşünmemelidir. Verilen her şey bir düşüncenin oranıdır. E, neticesidir. Yani ürünüdür. Bir de her hediye gönülden kopan bir parçadır. Onun için öyle denmiştir değil mi? El cud minel mevcud. Cömertlik elde olandan yapılır denilmiştir. Elimizde ne varsa, elimizde yiyecek olarak ne varsa o bir cömertliktir. Güler yüz göstermek cömertliktir. Olgun sözler etmek cömertliktir. Problem üretmemek dilin cömertliğidir. Yerli yerinde konuşmak yine dilin cömertliğidir. Çam sakızı çoban armağanı denilir bizde. Onun için cömertlik sadece paradan puldan olmaz. Hareketlerin cömertliği vardır, dilin cömertliği vardır, gözün cömertliği vardır. Yani bunu bu şekilde görmek lazımdır. Hediye edilen de bunu küçük görmemeli, teşekkür etmelidir. Bu ibadet aşkı ile veriliyor ve verilen her hediye Allah rızası için olduğu takdirde değerli dinleyenlerim daima ameli salihtir ve çok değerlidir. Bir hadis-i şerifte şöyle buyurulmuş. Peygamberimiz buyuruyor ki: Vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu, vallahi la yu'minu. Kıyle men ya Resulallah. Vallahi iman etmiş olmaz. İman etmiş olmaz. İman etmiş olmaz. Denildi ki kim ya Resulallah denildi. Lütfen dikkat buyurun. Ellezî lâ ye'menu câruhu bevaikahu. Bakın, şerrinden komşusunun emin ve güvende olmadığı kimse kamil manada iman etmiş olmaz. Ve devam ediyor Peygamber Müslim'in rivayetinde. La yedhulul cennete men la ye'menu caruhu bevaikahu. Ee, komşusunun kötülüklerinden, fenalıklarından, yaramazlıklarından tedirgin olduğu kimse, huzursuz olduğu kimse cennete giremeyecektir buyuruyor. Dikkat edilirse burada karşılıklı anlayış ve güven içinde olmak, samimi olmak gerekir. Komşuyu ürkütmek, komşuyu üzmek, bizim dinimizde böyle bir şey yoktur. Ne buyuruyor? Cennete girmeyi engelleyen o zaman iki şey var bu hadis-i şerifte. Nedir bunlar? Bir, komşuyu rahatsız etmek. İki, tedirgin etmek, zulmetmek, ona fenalık yapmaktır. Bu şekilde davrananlar bunların hesabını görmeden cennete giremeyecekler anlamındadır. Değerli dinleyenlerim ve e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem komşulara anlayış göstermemizi ifade etmişler bir hadislerinde. Şöyle buyurmuşlar. La yemne'u carun carahu en yagrize haşebeten fi cidarihi. Hiçbiriniz duvarına ağaç çakmak isteyen komşusuna engel olmasın buyuruyor.
Değerli kardeşlerim, tabii komşu komşunun duvarına bir şey çakmak isteyebilir. Eğer zarar vermeyecekse o takdirde buna anlayış göstermek ve onun faydalanmasına izin vermeyi de Peygamberimiz sünnet kabul ediyor. Buna da dikkat edeceğiz. Ama tabii komşu komşuya da zarar vermeyecek. İkinci bir nokta e, anlayışlı olacak, hoşgörülü olacak. Bunu da üzerine e, durmamız, dikkate almamız gerekiyor. Mesela bir başka sözlerinde sevgili Peygamberimiz rivayet edilerek geliyor. Bütün müttefekun aleyh bir hadistir. Diyor ki mesela men kâne yu'minu billahi vel yevmil âhiri felâ yu'zi cârahu. Allah'a ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna eziyet etmesin. Komşusuna sıkıntı vermesin. Komşusuna problem çıkarmasın. Bu üç defa devam ediyor böyle. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse vel yükrim dayfehu. Misafirine ikram etsin. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse ya hayrı söylesin yahut da sussun. Sükût etsin. Dikkat edilirse bir başka rivayet gene Müslim'de İman yetmiş yedide böyle bir şey var. Allah'a ve ahiret gününe inanan kimse fel yuhsin ila carihi. Ca, e, komşusuna iyilik etsin. Yukarıda dikkat ederse eziyet etmesin dediydi komşusuna. Burada da iyilik etsin e, anlamını kullanıyor. Yuhsin, ihsan. İhsan aynı kelimeden geliyor. Ne demektir ihsan? İhsan Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmektir. Sen onu göremesen de diyor Peygamberimiz, o seni görüyor. Ama burada esas ihsan sadece yani namaz kılmak, oruç tutmak, bu ibadet. Yapmış olduğumuz bütün davranışları Allah'ın huzurunda imiş gibi yapacağız. Bir hadiste de fel yuhsin ila carihi diyor. Komşusuna iyilik etsin diyor. İhsan kelimesi ile de yuhsin, ehsene yuhsinu ihsan aynı kökten geliyor. Yani komşusuna iyilik etsin derken bütün davranışlarında komşuya karşı yedirmesinde, ikramında, hediyeleşmesinde, güler yüzünde, problem çözümünde Allah'ın huzurunda imiş gibi Allah rızası için yaparsa hayatının tamamını tamamını ameli salih e, şeyine geçirir. Peki diyorlar Peygamberimize, siz diyorlar ihsan diyorsunuz, komşuya iyilik etsin diyorsunuz. Peki bu nasıl olacak deyince Peygamberimize nispet edilen bir hadiste şöyle deniyor. Bir, borç veya ödünç bir şey isterse vermek komşu. Yardım isterse koşmak. Hastalanırsa ziyaret etmek. Sıkıntıda ise kollamak. Sevinç ve üzüntüsüne ortak olmak. Cenazesini defnetmek. Namazını kılmak, defnetmek. İzni olmadan evinin bitişiğine rüzgarını kesecek bina yapmamak. Bakın, Bir komşu izni olmadan evinin bitişiğine bina yapılmayacak. Bu da aklıma geliyor. Bir sahilde, bir e, Almanya'da çalışan bir e, yakınımız e, sahilden bir e, ev aldı ve önüne kesinlikle müteahhit ev yapılmayacağını söyledi deniz tarafına. Ve çok büyük bir parayla aldı. Halbuki o sene sonunda geldiğinde bir de baktı ki deniz kenarına, yani evin önüne rüzgarını ve görüntüsünü engelleyecek büyük bir ev yapılmıştı. Hiç unutmuyorum, o e, yakınımız, o yakından tanıdığım e, kardeşimiz hanımefendi ve beyefendi aniden saçları bembeyaz olmuştur. Bu üzüntüyü ona veren kimseler dünyada ve ahirette mutlaka karşılığını, üzüntü karşılığını göreceklerdir. Onun için ne güzel buyuruyor. İzni olmadan evinin bitişiğine rüzgarını kesecek bina yapmamak, kokusunu duyacağı yemekten ona göndermek, meyve alınca hediye etmek veya göstermemeye çalışmak. Eskiden bizim köylerimizde, hatta şehirlerimizde file kullanılmazdı. Daha çok heybe kullanılırdı, torbalar kullanılırdı. E, pazar torbaları içindeki görülmesin diye. Gördüyse mutlaka vermenin sünnet olduğu ifade edilmektedir. Değerli kardeşlerim, bunlar gösteriyor ki komşuya daima faydalı olmak, zarar vermemek gerekiyor. Mesela bir hadislerinde de diyor ki Peygamberimiz ve ahsin ila carike tekün müslimen, diğer bir sözde ve ahsin ila carike tekün müminen, komşuna iyilik et ki olgun mümin olursun. Yani bir diğerinde de komşuna iyilik et ki, ihsanda bulun ki, bulun ki deminki söylediklerimizi yap ki Müslüman olursun. İyi Müslüman olursun. İyi Müslüman olmanın, iyi mümin olmanın karşılığı nedir sevgili kardeşlerim? Komşuya iyilik etmektir. Bu iyilik çok geniş, geniş anlamda e, alınmalıdır. Tabii o iyilik kelimesine girdiğimiz zaman bir ayrıca bir konudur o. Yani mesela Peygamberimize en çok sorulan soru. Yani el birru, el ithmü, günah nedir, sevap nedir, iyilik nedir, kötülük nedir? Onun için mesela biliyorsun Eftalül A'mal kitapları, amellerin faziletleri kitapları içerisinde bunlar geniş miktarda yer bulmaktadır. Bir gün Peygamberimize birisi geldi. Dedi ki ya Resulallah, falan yerde bir hanım var, namazı çok kılar, oruç çok tutar, çok da sadaka verir ama komşularını daima dili ile rahatsız eder. Peygamberimiz hemen döndü şöyle buyurdu. Hiye finnâri, o cehennemdedir dedi. Bir başka hanımefendi var. O da dedi ya Resulallah, kılleti siyamihe, yani e, orucu azdır ve sadakatihe, sadakası azdır ve salatihe, e, namazı azdır. Ötekinin kesreydi, çoktu.
Fakat o da ve la tu'zi ciraneha bi lisaniha, diliyle komşularına rahatsız etmez, komşularını rahatsız etmez, komşularına eziyet vermez. Peygamberimiz şöyle buyurdu: hiye fil cenneti. O cennettedir buyurdu. Görüyorsunuz, cennete de cehennemde de gidebilmek kendi elimizdedir, kendi dilimizledir, kendi davranışlarımızladır, komşularımızla olan ilgimize göredir. Peygamberimizin yani Müslim'in iman bölümünde rivayet ettiği bir hadiste de Enes'ten rivayete göre vellezî nefsi biyedihi la yu'minu abdun hatta yuhibbe li carihi ma yuhibbe li nefsihi. Vallahi Allah'a, beni yaşatan Allah'a yemin ediyorum ki hiçbir kul, hiçbir kimse kendisi için sevdiğini komşusu için de sevmedikçe gerçek ve olgun Müslüman olmaz. Mümin olmaz. Licarihi kelimesini kullanıyor burada dikkat ederseniz. Ee, daha önce bu kardeşini aklında kullanıyordu. Bunun üzerine e, e, Hazreti Ayşe validemiz soruyor. Ya Resulallah diyor. Tamam diyor, şimdi ben bir hediye vereceğim. Yani iki tane komşum var. İnne li careyni fe ila eyyihime ühdi. Hangisine vereyim diyor. Peygamberimiz şöyle buyuruyor. İlâ akrabihime minki baben. Sana, kapısı sana yakın olana ver diyor. Kapısı sana daha yakın olana e, ver diyor. Yani burada bize şunu gösteriyor ki bu hediye verirken veya bir yemek göndereceksek, hepsine veremiyorsak en yakın komşumuzdan başlayacağız. En yakın komşudan başlayacağız. E, ve hatta bir başka rivayette Ebu Davud'da, iki, e, Ebu Davud'un e, ve İbn Hanbel'de olan e, bir hadiste eğer komşu daveti çakışırsa Peygamberimiz buyurmuşlar ki en yakın olanın tercih edilmesini e, ifade etmişler. En yakın olanı tercih edin diye tavsiyede e, bulunmuşlar. Bir de insan bilmediği şeyleri sor, sormalı değil mi? Yani sormak ilmin yarısıdır. Hazreti Ayşe bunu bilmediği için Peygamberimize soruyor. Hangisini tercih edeyim diyor. Hazreti Ayşe Peygamberimize o kadar çok sorardı ki her şeyi öğrenmek için Peygamberimiz buna hayran olurdu. Ya Ayşe, ben senin bu öğrenmene hayran oluyorum ifadesini kullanırdı. Bir günde ben bir kaynakta gördüm. Ya Ayşe, öğrenmeye ne kadar meraklısın. Ben senin aklını seviyorum ya ifadesini kullanmıştır. Değerli dinleyenlerim, Abdullah İbni Amr'dan yine bir rivayet var. Ee, Peygamberimize soruluyor. Diyorlar ki, deniyor ki e, hangi arkadaş ve hangi e, komşu daha hayırlıdır? Hayrul ashabi indallahi teala hayruhum sahibi. Arkadaşın en hayırlısı arkadaşına karşı en iyi davranandır. En hayırlı olandır. Hüsnü zan besleyendir. Ona karşı problem çıkarmayandır. Samimi olandır. Allah için arkadaşını seven kimsedir.
Peki, hayrul cirani indallahi teala, komşuların en hayırlısı hayruhum licarihi. Komşusu için en hayırlı olandır. Hayrun kelimesini en hayırlı diye ben tercüme ediyoruz. Arapçada şerrun ve hayrunun ismi tafdilleri kullanılmıyor. Yani hayrun en hayırlı, şerrun da en şerli, en kötü gibi tercüme edilebiliyor. İyi arkadaş, iyi insan, iyi komşu olmanın ölçüsü dikkat edersek hayırlı ve faydalı olmaya bağlanmıştır bu e, hadis-i şeriflere göre. Allah da bunu bu şekilde bağlamıştır. Yani bunun aksi, yani iyi komşu olmaya, olmamak, iyi arkadaş olmamak, dürüst olmamak, iyi niyetli olmamak aksi bir başka hadiste değerli dinleyenlerim, değerli kardeşlerim, kıyamet alametidir. Orada kıyamet kopmuştur. Kapışan, tedirgin olan, birbirini tecessüs eden, özel hallerini merak eden kimselerin bulunduğu yerde problemler çoğalmaktadır. Faydasız insanlar vardır ve orada bir yerde hatlar karışmış, kıyamet kopmuş demektir. Değerli kardeşlerim, Peygamberimiz onun için der ki sizin en hayırlınız etrafındakilere en hayırlı olanınızdır der. Komşu yokluğunda da savunulmalıdır. Başlarına gelecek zararlar engellenmelidir. Allah katında komşuların en hayırlısı komşusuna karşı en iyi davranandır. Şufa diye bir şey de vardır. Komşuluktan kaynaklanan öncelik hakkı. Mesela bir kimse malını, tarlasını ve bir şeyini satacaksa önce komşusuna e, şey yapmalıdır. Tavsiye etmelidir. Elbette komşusuna ona düşük fiyat vermemelidir. Bedava verecek değil, rayiç bedel şey yapılmalıdır. Komşu komşunun malına, mülküne göz dikmeyecek, zarar vermeyecek, sırlarını, kusurlarını e, örtecek değerli kardeşlerim. Daima iyi davranacak. Hatta kötü davransa bile yine ona iyi davranacak. Müslümanı bahtiyar, dünyada bahtiyar eden bir imkanda, bir lütuf da iyi komşudur demiş e, Peygamber Efendimiz. Ev almadan önce komşu, yola çıkmadan önce arkadaş arayın e, demiş. Sonra da duasında Allah'ım kötü komşudan sana sığınırım ifadesini kullanmış. Bizim atasözlerimizde de ev alma komşu al, alim komşu cahil babadan yeğdir, komşuluk kardeşlikten ileridir, dindar, iyi salih komşu kişinin iyi bahtındandır denmiştir. Sonuç olarak bütün bu değerli kardeşlerim birlikte yaşamanın e, ilkeleri e, sayılabilecektir bu komşu ilişkileriyle okuduğumuz hadis-i şerifler. E, aynı apartmanda oturan e, kardeşlerimizin birbirine yabancılaştığı, hepimizin bireyselleştiği, bireysel çocuklarımızı bile bireysel yetiştirdiğimiz, aidiyet duygusunun artık neredeyse yok olduğu, yani bir aileye, bir mahalleye, bir köye, bir semte ait e, olma duygusunun ne kadar önemli olduğunu bu belgeler bize e, ifadeleştirmektedir. Tatillerde bile bayramları başka yerlerde geçiriyorsak, Aile fertleriyle sohbet etmiyorsak, birlikte değilsek, bunu bileceğiz ki yanlış yoldayız. Peygamberimizin bu sözlerine göre doğru yapmıyoruz. Birlikte yemek yemek, sohbet etmek, birlikte olmak, kaynaşmak, yakından tanışmak, anlaşmak aynı zamanda mutluluktur ve terapidir. Gelin tanış olalım, işi kolay kılalım, sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz diyen Yunus Emre ne, ne diyor? Yani iyi geçinmemiz, problem çıkarmamamız için tanışık olmamız gerekiyor. Ben kardeşlerimize Nisa suresinin otuz altıncı ayet-i kerimesini okumalarını tavsiye ediyorum. Burada on tane prensip vardır. Yani anneye, babaya, akrabalara, yetimlere, fakirlere, yakın komşuya, uzak komşuya, yanı bakışımızdaki iş arkadaşımıza, dostumuza, yolda kalmışa, elimizin altındaki işçiler dahil bütün bunlara iyilikle davranmamız gerekiyor. En sonunda bir kısım var, onu belirtmek istiyorum. İnna Allaha la yuhibbu men kâne muhtâlen fehûrâ. Kendini beğenmiş, durmadan enaniyet içinde, kibir gurur içinde olan kimseyi Allah sevmez diyor. Öyleyse değerli dinleyenlerim, bu ayete göre kendini beğenen ve böbürlenip duran kimsenin bu hali kendini dışlama halidir, yalnızlaşma halidir, diğer insanlardan koparma halidir. Onun için Cenab-ı Hak bize böyle öğütlüyor. Hepinize sevgi ve saygılar sunuyorum. Bir başka e, konuşmamızda birlikte olmak dileğiyle.